İzmir'in Torbalı ilçesinde yaşayan Hakan ve Duygu Güngör çiftinin ilk kızları Azra Güngör'e on altı aylıkken S M A tip bir iki teşhisi konuldu. on sekiz aylıkken Zolgensma gen tedavisi için bağış kampanyası başlatılan Azra, tedavi için gereken bir milyon sekiz yüz on yedi bin dolarlık tutarın on yedi ayda toplanmasıyla ailesiyle birlikte Dubai'ye uğurlandı. Azra'nın babası Dubai'de tedavi için iki ay bir hafta kaldıklarını, Azra'nın tahlil ve testlerinin çok iyi sonuç vermesi üzerine yirmi Aralık'ta Türkiye'ye döndüklerini ifade etti.
Biz bu tedaviyi almadan önce Azra'nın paylaştığımız videolarıyla e, şu anki Azra'nın e, hali arasında dünyalar kadar fark var. Azra e, öncelikle tabii ki hani e, adımlayamıyordu. Azra e, emeklemeyen bir bebekti. Azra e, ayakları üzerinde duramayan bir bebekti. Tedavi aldıktan sonra hastalık durduğu için e, fizik tedavilerin etkisi anında kendini göstermeye başladı ve Azra'mız şu an desteksiz yürüyebiliyor, adım atabiliyor. Ee, yani e, çok şükür e, evin içinde tamamen destekli bir şekilde sıralayabiliyor, her yere gidebiliyor. Çok şükür dediğim gibi e, biz bugünleri gördük. E, Allah destek olandan, e, vesile olan herkesten razı olsun.
Kızının ilk adımlarını Dubai'de attığını anlatan Hakan Güngör, ilaca bu kadar hızlı yanıt vermesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Azra bir oyuncak beğendi. E, bebek arabası ki ilk videomuzu onunla attık zaten, Azra'nın adımladığı. E, o ona destek oldu. E, Azra onu sürmeye çalışırken bir baktık Azra onu tuttu, yürümeye başladı. Ee, biz bunu gördükten sonra hemen biz de e, arkasından e, Azra'yı hemen videoya aldık ilk adımları olarak. Bebeklerimize, e, bu tedaviyi almak için e, çabalayan tüm ailelerimize e, Allah nasip etsin diyorum. Yani inşallah onlar da bir an önce sağlığına kavuşur.
Anne ve baba olarak Azra'nın adım atmasıyla birlikte tarifsiz duygular yaşadıklarını kaydeden Hakan Güngör, hayallerinin gerçeğe dönüştüğünü söyledi.
Tarifi olmayan bir duygu öncelikle. Yani bizim e, hep hayallerimiz vardı. E, ben Azra'ya e, yayınlarda da söylerdim, e, kampanyamızı devam ettirdiğimiz dönemlerde. E, bir ayakkabı aldım ama giydiremedim evladıma diye ben çok ağladım. E, yıllarca ağladım. E, çünkü gerçekten ben ona ilk aldığım ayakkabısını giydiremedim. O duyguyu yaşayamadım. Ama şu an o duyguyu yaşamak çok farklı bir duygu. Yani e, onun o pembe ayakkabıları giymesi, onlarla yürümesi, adımlaması e, çok çok güzel bir duygu.
Azra'nın artık kardeşi Nefes'le çok rahat oyun oynayabildiğini ifade eden Güngör, iki kardeşin çok daha fazla şey paylaşabildiğini belirtti.
Evin içinde yürüyorlar, beraber e, saklambaç oynuyorlar, beraber e, işte e, şarkı söylüyorlar, e, birlikte düet bile yapıyorlar.